Antenler arkamda daire oluşturun. Takım taklavat komuta bende. Amcıklar yerimdeyim. Domalıp pozisyon alın ve emrimi bekleyin. Göt durumu hakkında bilgi verin. Olumlu. Götü kaybetmek üzereyim, yardıma ihtiyacım var. Popomu kollayın. Amcuklar bomba atıyorum, götünüzü kollayın. Domalıp bekle. Hadi lan gidiyoruz. Hadi sikip çoğaltıyoruz. Biri yarrağı yedi. Bölge cillop gibi iyi am sikilir burada. Hadi lan göt laleleri toparlanın. Timsah yürüyüşü yapıyoruz. Ulan kaçın lan kaçın. Bomba patlamak üzere. Kik sen burada kal amcık ağzı. Bölge bende. Durun lan rapor veriyorum. Kaçın lan amına koyayım. Ulan göt verenler ateş altındayım. Gelsenize amcık hoşafları. Amcukların bölgesini kuşatın. Sırrınızı sikeyim ben sizin. Beni takip edin. Ulan göt laleleri hadi çıkalım buradan. Hadi tenler gidiyoruz. Toplu seks yaptığımız noktaya gelin. Hadi topunu sikelim bunların. Vatandaş bombanın üzerine oturarak bombayı etkisiz hale getirdi.
Oldukça zayıf bu başlıkta toparlanman. Çünkü etikinin vuruşu top ağlarda.
Haklısın pampa, et bunu rezerve. Nedense son halin hep rezalet. Göstermem sana nezaket, yüzüne karşı bing bang felaket. Troll gibisin bak, Illuminati sonucusun ahbap. Peçeteye zam geldi. İşler kesat, fake ilişki yapıp tatmin ol ve kendinle.